Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki L G S iki bin yirmi iki artık son bir haftaya kaldı ve son bir hafta içerisinde L G S iki bin yirmi ikiye giriyorsunuz ve kurtuluyorsunuz artık. Çünkü bazıları şöyle diyor: artık hocam o kadar sıkıldım ki, o kadar bıktım ki artık bitsin ya. Allah kahretmesin bitsin ya diyenler var. Sen de onlardansa tabii like atmayı unutmayın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün L G S iki bin yirmi iki içerisinde yapman gerekenler, sınav anında çok önemli, çok çok değerli işler var. Onları kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü az bir süremiz kaldı. Sizler de buna göre kendilerinizi hazırlamanız gerekiyor. Biz gördüğünüz gibi karşınızdayız. Söz verdiğimiz gibi senenin başından buraya kadar her zaman yanınızda olacağız dedik. Her saniye, her dakika, her gün yanınızda olmaya çalıştık ve olacağız da arkadaşlar. Bizim için evet L G S kısmına kadar ki o süre çok değerliydi, çok önemliydi. Ama o süreci bitirmiş bulunmaktayız. Az bir sürecimiz kaldı artık. Ondan sonraki sürece bakacağız artık. Nedir onlar? Tercih dönemi vardır. Tercih dönemini işleyeceğiz sizlerle beraber. Ondan sonra dokuza başlayacağız. dokuzun temellerini atacağız yazın. Oluşturacağız ve bu şekilde sizlere destek vermeye devam edeceğiz. Çok güzel işler başaracağız. Sakin olun. Güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Tabii ki bunları kaçırmamak adına yapman gerekeni çok iyi biliyorsun. Bir abone olmayı ve bizleri seviyorsan, bizlere değer veriyorsan o like'larınızı, o beğenilerinizi çok görmeyin. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle şunu biliyoruz. Herkes kendi okulunda girecek. Herkesin kendi okuluna girmesi muhteşem bir şey. Çok güzel bir şey. Yine bundan daha önceden de bahsetmiştim. Çünkü motivasyon amaçlı, biraz daha böyle moral amaçlı bence faydasını görüyorduk. Sınavımızın dokuz buçukta olduğunu biliyoruz ve dokuz buçuktan önce, yani yarım saat önce orada en geç bulunmamız gerekiyor. Eğer sen geç kalırsan sınava almazlar tabii ki. Sınava giremezsin arkadaşlar. Gözünün iki dakika kalmış. Ya iki dakika kalmış olsun ben gireyim. Öyle bir şey yok. Gözünün yaşına bakmıyorlar maalesef. Bununla ilgili örnekler var ve bu şekilde L G S sınavına giremeyenler oldu mu? Maalesef oldu. O yüzden sen ne yapıyorsun? Erken geliyorsun. En geç yarım saat kala okulun önünde oluyorsun ve ondan sonraki süreçte sizleri zaten alacaklar içeriye. Ve arkadaşlar sınava girmeden önce tabii ki de akşamdan yapmanız gerekenler var. Nedir onlar? Okunmuş pirinç, okunmuş şeker, okunmuş su. Tabii ki şaka yapıyorum. Adam şey diyor, ya hocam işte ben çok çalışmadım ama bu okunmuş şeker ve okunmuş sulardan yapsam beş net artar mı falan diyor. Oğlum sen şaka mısın lan? Adam senelerini veriyor buna. Yani evet, dua etmek güzeldir, okumak iyidir ama sen hiç çalışma, gayret etme. Ondan sonra öyle bir hikaye yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Sen ne yapıyorsun? E, geceden sadece kimliğimizi hazırlamıyoruz tabii ki. Öncelikle kalemlerimizi de hazırlamamız gerekiyor. İki tane kalem lazım arkadaşlar bizim için.
Bu kalemler tükenmez kalem değil tabii ki de. Uçlu kalem değil tabii ki de. Neden uçlu kalem değil? Arkadaşlar uçlu kalem zarar verdiği için optiğe ve optik zarar gördüğü için de sınavın iptal olabilir. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bunlara dikkat ediyoruz. Yumuşak uçlu iki tane kalem Faber-Castell olabilir. İsteyenler için e, aşağı linkte koyabilirim veya kırtasiyeden alabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. E, ondan sonraki süreçte silgi, bir tane silgi alabilirsin. E, güzel bir silgi olsun. Silerken iz bırakmasın arkadaşlar. Çünkü e, şimdi matematiktesin mesela, pat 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 sildin, yanlış yaptın, örnek veriyorum. E, orada iz kalırsa e, yani kötü olur, kötü bir imaj olur ve sen de e, çizemezsin, karalayamazsın bir, yer, bir yere, yani bir yeri kullanamazsın. O yüzden de o silgi olayı da çok değerli, çok önemli olacaktır. Ondan sonraki süreçte kendine kesinlikle su ayarla, çünkü havalar çok sıcak, su, susama kısmın olacaktır. E, sen ne bileyim işte yeter ya, bir tane bir şişe su yeter arkadaşlar. Küçük şişe su alsanız tabii ki onun ambalajını yırtmanız gerekiyor. Çünkü ambalajının o çakallar var. Bazı çakallar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ambalajının o arkasına böyle küçük küçük notlar yazıyorlar ve ambalajını kapatıyorlar ve suyun böyle buradan bakmaya çalışıyorlar. Ya bizim millet o kadar zeki kardeşim ya, buraya kafamızı bunlara çalıştıracağımıza azıcık oturup ders çalışsak zaten profesör olacağız kardeşim. Bunları geceden hazırlıyorsun çünkü sabaha kaldığında panik yapmamak için, işte her şeyin hazır olması için bunların hepsi senin yanında olacaktır. Geceden hazırlaman gerekiyor. Sonra sabah bir kalktın, muhteşem güzel bir kahvaltını yap. Çok ağır olmayacak şekilde kahvaltımızı yapmamız gerekiyor. Aç gitmeyelim lütfen. Ondan sonraki süreçte zaten sınava girdiğinizde, salona gireceğiniz zaman e, sizin tabii ki üstünüzü arayacaklar ve o üst, üst arama kısmında tabii ki metal eşyalar. Çok önemli, metal eşya götürmüyorsunuz. Takıdır, telefondur, akıllı saattir. Bazıları var akıllı saatiyle gelmiş. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun, hayırdır falan. Evet, zaten saat falan sizlere verilecek arkadaşlar. Önünüzde kocaman saat olacaktır. O yüzden saatle ilgili hiçbir sıkıntınız olmasın. Saati bir şekilde hallediyorlar yani. Sen de o saat kontağını kesinlikle kaçırma. Seni işte sınav anında seni kontrol edecekler. O kontroller kısmında bunlara dikkat etmen gerekiyor. E bunlar mesela diyelim ki götürdün mesela işte metal eşya götürdün, ne olacak? Almayacaklar mı sınava? Hayır, alırlar tabii ki de. Sen ne yaparsın? Bir kenara koyarsın, birine ödünç verirsin. Bir şekilde e, ondan uzak durursun. E, ondan sonra kalemlikle ilgili e, işte sorular var. Kalemlik götürmeyin arkadaşlar. Gerek yok. İki tane kalem var zaten. Bir tane silgi, bir tane kalem tıraş var. E, bunları bu şekilde elinizde de götürebilirsiniz. İlla kalemlik olacak diye bir şey yok yani. Onda sıkıntı yapmayın. E, çünkü kalemlik e, belki almayabilirler ama genel yapı olarak baktığımda bazılarında görüyordum Kalemlikliği, yani kalemli olanları görebiliyorduk. Ama gene de siz boş verin. Kalemli iki tane kalem, bir tane silgi, bir tane kalem tıraş taşıyacaksın yani bir şey olmaz. E, ondan sonraki süreçte içeriye girdiniz arkadaşlar. Zaten bina, sıran, o her şey e-okulda yazıyor. Ona göre gireceksiniz. Zaten oradaki görevliler sizi kesinlikle yönlendireceklerdir. O yönlendirmelerle sen ne yapıyorsun? Hop içeriye giriyorsun, sırana e, kavuşuyorsun. Biraz böyle bir erken girebilirseniz aslında o atmosfere alışmak adına bence güzel olur diye düşünüyorum. Girdin. Ondan sonraki süreçte lütfen kontrol et. Ne bileyim sıran belki kırıktır. Ee, ne bileyim sıran belki çok oynuyordur. Düşünsene yazıyorsun tok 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 ses geliyor. Bu ne, rahatsız olursun mesela. İşte bununla ilgili sıkıntılar varsa bir onları kontrol et. Eğer bir sıkıntın varsa görevliye söyleyebilirsin. Kardeşim benim sıramda sıkıntı var ya, bu nasıl sıra falan şeklinde e, ne yapabilirsin? Bununla ilgili itirazında itirazda bulunabilirsin. Ondan sonraki süreçte size zaten optik formlarınızı verecekler. E, optik formlarınızda her şey yazacaktır. E, ve oradaki T C kimlik numaralarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Oradaki Yani oradaki bilgilerinizin size ait olduğunu görmeniz ve bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. O çok çok önemlidir. Ondan sonraki süreçte sizlere zaten görevliler açıklama yapacaklardır. Yani ne zaman çıkıp ne zaman çıkmayacağınızı zaten söyleyeceklerdir. Ondan sonraki süreçte size kitapçıkları vereceklerdir. Sen kitapçıkları kontrol edeceksindir. Senden ricam şu, lütfen ama lütfen genelde de sayısal kısma geldiğinde, sayısal kısım değerlendirmesi yaptığında o optiği değerlendire lütfen sorulara bakmayın arkadaşlar. Sadece ama sadece optiğin o sayfalarına, yani böyle e, hani bazıları çakallık yapıyor. Kitapçığı kontrol ederken bazıları sorulara da bakıyor. Ulan acaba ne sorusu var falan fikir edinebilir miyim şeklinde. Ama biz sayısalda matematik kısmında o sorular moralimiz bozulabilir. Ya belki istemediğin şekilde sorular görebilirsin ve bu da senin moralini bozabilir. O yüzden lütfen buna dikkat ediyoruz. Sadece şeylere, kitapçığın sayfalarına bir kontrol et, hızlı bir şekilde kontrol et. Sıkıntı var mı yok mu diye bunları kontrol etmen gerekiyor. Çünkü sıkıntı varsa, sorun sıkıntı varsa onu çözebilmen adına, bununla ilgili görevlilere bunları iletebilmen adına bu kesinlikle önemlidir. Bundan sonraki süreçte zaten sınavınız bittiği anda bir kırk beş dakikalık sözel kısmı bittikten sonra kırk beş dakikalık bir aranız olacaktır. O kırk beş dakikalık arada da tabii ki biz kesinlikle şunu önermiyoruz. Sınavla ilgili konuşmanız, arkadaşlarınızla ilgili işte şunu ne yaptın, hangi şık yaptın falan diye şeklinde biz ne kadar uyarsak da siz bunu yapıyorsunuz biliyoruz. Ama yine de biz söylemek istiyoruz. E, sonraki süreçte e, lütfen ama lütfen o arada çok ağır yemekler yemeyin. Çünkü mayışırsınız, yorgunluk hissiyatı gelir. E, o hani bazıları şey yapıyor ya, hocam bir İskender devirmişim, Allah muhteşem diyor. Oğlum ne İskender'i lan, bir dur. Ee, öyle değil, yanlış yapıyorsun. İskender'i yersen böyle bir yağlı yağlı İskender, bir de hocam yanına bir de kola çaktım. Allah mis. Ya bu senin mideni yorar. E bu da yorgunlukla sen o sınava girersen e ne olur?
Sıkıntılar çekersin. Yani kendini iyi hissetmezsin. O yüzden daha böyle hafif yemekler yerseniz o süreçte, ne bileyim atıştırmalık olur. Annen tost yapmıştır. Tost böyle çok ağır olmayan tostlar, sucuk, salam, böyle bol malzemos falan değil tabii ki de. Ne bileyim kaşarlı olabilir. Onun yanına bir meyve suyu içebilirsin. İşte suyun gene olsun. Bununla ilgili zaten aileleriniz düşünmüştür. Aileleriniz, aileleriniz onu ayarlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Arkadaşlar bir L G S'nin sonuna da yavaş yavaş gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizlere çok faydalı olmuşuzdur. Umarım sizlere bir şeyler katmışızdır. Tabii ki de bunlarla ilgili son saniyesine kadar yine devam edeceğiz. Yine yanınızda olmaya devam edeceğiz. Biz sizleri çünkü çok seviyoruz. Bizler için çok değerlisiniz, çok önemlisiniz. Allah'a emanet olun. İnşallah, e, istediğiniz o liselere gidersiniz. Sınavınız muhteşem geçer. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.